Kefil. Yazan Friedrich von Schiller. Meros elbisesinin altında bir hançer saklayıp Sirakuza kralı Denis'in yanına sokuldu. Koruyucular hemen kendisini yakalayıp zincire vurdular. Kral öfkeyle sordu. Bu hançerle ne yapacaktın? Söyle bakalım. Şehri bir zalimden kurtaracaktım. Bu arzunun cezasını dar ağacı üzerinde göreceksin. Ölüme hazırım. Af ve aman dilemiyorum. Yalnız bana küçük bir lütufta bulun. Kız kardeşimle nişanlısını evlendirmek üzere üç günlük mühlet. Arkadaşım bana kefil olacak ve eğer sözümde durmazsam öcünü ondan alabileceksin. Kral kızgın bir alayla güldü ve biraz düşündükten sonra cevap verdi. Sana üç gün müsaade ediyorum. Fakat bilmiş ol ki bu müddet bittiği zaman görünmediğin takdirde arkadaşın senin yerine geçecek ve ben seninle ödeşmiş olacağım. Meros arkadaşına koştu. Kral, benim talihsiz teşebbüsümün dar ağacı üzerinde cezalandırılmasını istiyor. Bununla beraber kardeşimin evlenmesinde bulunmak üzere bana üç gün müsaade ediyor. Ben dönünceye kadar onun yanımda kefilim ol. Arkadaşı hiç sesini çıkarmadan onu kucakladı, kendini zalim krala teslim etti. Meros oradan ayrıldı. Üçüncü gün şafak sökmeden kardeşiyle nişanlısını birleştirmiş, mühleti geçirmemek için mümkün olduğu kadar acele geri dönüyordu. Fakat sürekli bir yağmur çabuk yürümesine mani oldu. Geçtiği dağlarda kaynaklar sel haline gelmiş, dereler ırmak halini almıştı. Yolcu değneğine dayana dayana bir ırmağın kenarına geldiği zaman, büyüyen suların iki kıyıyı birleştiren köprüyü kırıp götürdüğünü ve kemerleri yıldırım gürültüsüyle harap etmekte olduğunu gördü. Böyle bir engel karşısında ümitsizliğe düşerek kıyıda çırpınmaya, sabırsız bakışlarla uzakları süzmeye başladı.
Gitmek istediği yere onu geçirmek için kendisini tehlikeye atacak hiçbir kayık, yaklaşan hiçbir gemi görünmüyor ve sular gittikçe deniz gibi kabarıyordu. Kıyıya düştü ve ellerini göklere kaldırarak ağlamaya başladı. Ah! Allah'ım, bu kükreyen suları sakinleştir. Zaman geçiyor. Güneş tam tepemize geliyor. Eğer biraz daha ufka yaklaşırsa arkadaşımı kurtarmak için çok geç kalacağım. Dalgalar kızgınlığı arttırmaktan başka bir şey yapmıyordu. Sular suları itiyor, saatler geçiyordu. Meros artık tereddüt etmedi. Hemen coşkun ırmağın ortasına atıldı, sularla çetin bir savaş yaptı ve zaferi kazandı. Karşı kıyıya geçince Allah'a şükrederek yürüyüşünü hızlandırmaya başladı. Birdenbire ormanın en sık yerinden kana susamış bir eşkıya sürüsü çıkarak korkutucu topuzlarla yolunu kestiler. Benden ne istiyorsunuz? Hayatımdan başka hiçbir şeyim yok. Onu da krala ve kurtarmaya koştuğum arkadaşıma borçluyum, diyerek kendisine yaklaşan bir topuzu yakaladı. Üç haydudu vurarak yere serdi, ötekiler kaçtılar. Yakıcı bir güneş. Meros, yorgunluktan kırılan dizlerinin vücudunun altından kaçtığını hissediyordu. Ne işitiyorum? Bu güzel sesi çıkaran acaba bu dere mi? Durarak dinledi. Yanında taşlıktan neşeli bir kaynak fışkırıyordu. Sevincinden sarhoş olan yolcu eğildi ve yanan vücudunu serinletti. Güneş şimdi bakışlarını yapraklar arasından uzatarak yol boyunca dev gibi gölgelerle ağaç şekilleri işliyordu. İki yolcu geçti. Meros onlardan hemen uzaklaştı. Fakat aralarında bir şey konuştuklarını işitmişti. Şu anda onu dar ağacına çekiyorlar. Yetişememek ihtimali Meros'a kanat verdi ve korku kendisini kamçıladı. Nihayet uzaktan batan güneş Sirakuza şehrinin nihayet uzaktan batan güneş altında Sirakuza şehrinin kuleleri göründü.
Çok geçmeden evinin sadık bekçisi Philostratus'a tesadüf etti. Onu hemen tanıdı ve titredi. Kaç! Artık arkadaşını kurtarmanın zamanı geçti. Hiç olmazsa kendi canını kurtar. Şu dakikada o can veriyor. Her an hiç ümidini kaybetmeden seni bekliyordu ve zalimin alayları sana olan itimadını sarsmamıştı. Pekala, madem ki onu kurtaramayacağım, hiç olmazsa onun felaketini paylaşmalıyım. O, kan, o kanlı zalim bir dost bir dosta ihanet etti demesin. Bir yerine iki kişiyi kurban ederek fazilete daha çok inansın. Meros şehrin kapılarına geldiği zaman güneş batıyordu. Dar ağacını ve etrafındaki halkı gördü. Arkadaşını asmak için bir ipe takmışlar, henüz kaldırıyorlardı. Dur cellat, işte ben geldim. Bu adam benim kefilimdir. Halk hayret içinde kaldı. İki arkadaş yarı sevinç içinde kucaklaştılar. Hiç kimse bu manzara karşısında duygusuz kalamazdı. Kral bile bu parlak haberi heyecanla öğrendi ve ikisini de huzuruna getirtti. Uzun müddet hayretle seyrettikten sonra "Hareketiniz kalbimi size bağladı," dedi. Demek ki mertlik ve dostluk bağlılığı boş kelimeler değilmiş. Şimdi benim de sizden bir ricam var. Beni de dostluğunuza kabul edin ve üçümüzün kalbi bundan sonra bir olsun.